Yeni bir çocuk aldım işe ortak. Böyle kavruk, sempatik, aynı zamanda atletik. İçine sokasın gelir. Bir değişik namussuz.
Gel.
Sina Bey, misafiriniz geldi, bahçeye aldım.
Misafir mi? Misafir mi bekliyorduk? Siz... Çay servisi yok, tamam mı? Sıcak falan hiçbir şey yok. Sıcak servis yok, çıkabilirsin. Hoş geldiniz mi demek lazım. Bilemedim.
Nasıl geldiğim önemli değil. Daha geçen gün buradan nasıl gittiğim önemli. Annenin bize hakaret edip hırsızlıkla suçladığı günden bahsetmiyorum. Seninle ilk konuşmaya geldiğim o gün. Yıkılmıştım. Eve gidene kadar sokaklar bana yüz yıl gibi geldi.
Haklısınız. O gün size karşı biraz küstahtım.
Biraz mı? O günü hayatımın sonuna kadar unutmayacağım.
Gerçekten özür dilerim. Gerçekten. Ama sanırım size o şoku unutturacak başka şoklar yaşatacağım.
Senin dilinin altında neler var? Rasim'e de gidip kafasını karıştırmışsın adamın.
Bakın ben size bunu anlattım. Nasıl bir komploya uğradığımı. Damla'ya da anlattım. Fakat anlamak istemedi.
Evladım bizim kafamızı karıştırmaya çalışma. Bu iş hayatta olmaz artık. Bitti gitti. Var git sen yoluna.
Bunu söylemek sizin için kolay olabilir. Ama benim için uygulaması çok zor.
Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Hiçbir şey. Hiçbir şey yapmaya çalışmıyorum. Bakın ben annemin zoruyla başladığım bu ilişkide evlenmeden hemen önce Damla'ya ne kadar aşık olduğumu anladım. Evet, benim geçmişten gelen hatalarım vardı. Ben bunu Damla'ya da söyledim. Ama size şunu söyleyebilirim. Aileler tanıştıktan sonra ne kızınızı, ne kendi annemi, ne de sizleri küçük düşürecek, üzecek hiçbir şey yapmadım ben. Hiçbir şey. Buna sizi inandırmak için ne yapabilirim?
Hiçbir şey yapamam. Çünkü insan neye isterse ona inanıyor. Gerçekleri de bazen görmek istediği gibi kabul ediyor. Maalesef. Bir gün benim haklı olduğum ortaya çıkacak. Benim asıl merak ettiğim, o gün geldiğinde siz Damla'yı ayrılmaktan vazgeçirmek için yeteri kadar çabalayıp çabalamadığınızı düşünecek misiniz? Çünkü o gün geldiğinde umarım kızınızın geleceğini kararttığınız fikrine kapılmazsınız.
Senin dilin ne kadar dikenli be. İnsanın canını acıtıyorsun.
Farkındayım. Farkındayım. Çünkü haklıyım. Emin olun, buradan giderken üzerime döktüğünüz o çay bu yaşananlar kadar benim canımı yakmamıştır.